Selamünaleyküm canlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz çok şükür, değil mi Oğuz? Ee, bir önceki videomda da gördüğünüz üzere biz e, patates, soğan, fasulye, sarımsak, ondan sonra ne yaptık? Maydanoz ektim, marul diktim derken marullara da bu arada e, can suyunu da verdik, merak edenler olursa onları da onu da söylemiş olayım. E, videomun bir önceki videomun sonunda dedim ki e, şeyleri şimdi dedim bir de sobayı silkeleyeceğiz dedim. Onun için ayrı bir video yaparım dedim. Video içinde video şey yapmasın diye. Yani orada zaten bayağı dolmuştu. Ee, videomun zamanı şeyi dakikası bayağı dolmuştu. Sizleri daha fazla da sıkmak istemedim. Bir ikinci bir video olsun dedim. Kıyafetim mıyafetim böyle aynı ikinci videoyla devam ediyoruz canlarım. Nereye gittin Ali? Hadi gel artık şimdi. Sobaları çıkardık, kova şeyleri, boruları çıkardım. Şöyle bir bakın. Boruları çıkardık, koyduk buraya. Şimdi onların içlerini temizleyeceğiz. Hı. Boruların içini temizliyor Ali. Annem. Ha? Ha, onu getirme artık, onu getirme, o batmasın annem. Evet. Ha, bak oraya taktı bana.
Hani gazete kağıdı?
Getireyim geleyim. Kimse yok. Hah. Boruyu yakacağız böyle. Ateşle bakalım. Hı.
Gel.
Çekil oradan. Çekil, yanarsın. Sıcak olur şimdi. Bak eskimiş borunun kenarı.
Yanmışsınız onu.
Yamulmuş mu? Hah. Bir de böyle var işte.
Hı?
Temizleme yöntemi bir de böyle var.
Şimdi zivit gibi yapışanı başka türlü yakamayın zaten.
Öbürkünleri de yakacağım öyle.
Nasıl çıktılar öyle?
Aa, yanmadı.
Hı. Vapur dumanı gibi çıkıyor. İşte soba iyi oluyor ama bir de bu yönleri var.
Hı.
Silkeliyorsun. Yandı geçti mi yoksa? Yok daha yanmadı mı?
Hı.
Aha geliyor.
Uçtu. Uçtu bak.
Aha. İyi. Hı. Bir de yukarıya boruyu çırparız şimdi. Bunları böyle temizleyip yukarıya çıkarız bir de şimdi. Bir yandan odun yanarız. Bir yandan sobayı temizleriz. Allah Allah. Bir yandan derin odun şey bacayı temizleriz, boruları. Bir yandan odun yararız. Ah şımarık ah. Çekil oradan. Oğuz çekil. İkisini de yap da bırak.
Hı.
İkisini de yap da bırak gari. Ay burası da çok karanlık kalmış yahu. Ne istiyorsun?
Ver hele.
Al.
Belki de bulgalım bakalım.
Donmuş kalmış.
He?
İçi don, dolmuş kalmış mı derin? Dolmuş.
Bilmiyorum da.
Yapma oğlum. Tuzumuzu getirmiş gelmişim ben. Oy, Ali gazete istediydi. Tuzu bilen getirmiş gelmişim. Yemek koyuyordum. Oğlum yamuldum. Dur. Hı. Ali e, çatıya çıktı canlarım. Ben de şu sobanın içini bir temizliği vereyim. Böyle. Ben böyle temizliyorum. Bilmiyorum sobası olanlar nasıl temizliyorlar da. Ben böyle her yerini önce burayı sıyırıp elim batmasın diye poşeti taktım. Ay, geçen gün temizledim. Geçen gün dediğimde bir hafta falan oldu, çıkardık. Tütüyor diye sobayı. Ali çıkaralım dedi sabahleyin. Ben de tamam dedim, işte çıkardık neyse. Öyle. İş üstüne iş yaptık yani, anlayacağınız bacılar biz bugün. Resmen iş üstüne iş yaptık. Yoruldum vallahi, hiç kıpırdayacak vaktim de kalmadı. Bunun içine temizliyorum. Sonra bir dahakine zaten herhalde çıkarırız artık sobaları. Zaten o kadar fazla batmamış da. İşte ben dedim temizleyeyim. Ali gel artık. İnemedin mi aşağıdan? Şey yukarıdan.
Şimdi burada kenarları. Burası karanlık zindan gibi kaldı. Mübarek. Heh. Patladı mı herhalde acaba?
Hı?
Elektrik şeyim patladı. Heh. Hı. Oldu herhalde. Ay iyice karanlık gösteriyor ha. Ay kusura bakmayın ne olur bacılarım, kardeşlerim. Oğuz arkadan çık.
Aha, gevşemiş imiş.
Nasıl gevşeyebilir o?
Oynamışlar, bir şey çarpmışlardır.
Allah Allah. <laughs> Oğuz'un bakışa bak. Çık artık Oğuz. Ay her yerim kapkara kaldı. Benim ellerimde kapkara, yürü. Çık oradan da şuraları. Allah'ım Allah'ım ya Rabbim ne kepaze dolanıyor. Pis oldu her yerin ya. Bir yak bakalım bir.
Böyle.
Hı.
Önce
Hı, ne yapalım?
önce yıka, sonra karnını doyur bunu.
He he aynen. Çok iyi olacak. Oğuz'u yıka da ondan sonra karnını doyur diyor.
Var mı süre var orada?
Ali evet daha orada başkım. Kır istersen bir.
Hı?
Kır bir. Sobayı yakıyor Ali. Ben de şimdi şuraları bir süpüreyim. Kenarlarını. Sobamızı silkeledik.